altmış altı. Gözlük de işe yaramadı arkadaş. Aha! Aha! Hepinize selamlar dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Evet, gördüğünüz gibi kedimiz, güzel kızımız Mişa'nın hesabındayız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bu hesapta biz Mişa'ya bir Brawl Pass almıştık. Hemen gösterelim. Şuradan önceki sezona baktığımız zaman burada ne ediyor abi? Küçük bir hatırlatma. beşinci sezondan kalan alınmamış ödüllerin var. beşinci sezonun ödüllerini yakın zamanda almazsan bu ödüller senin için otomatik olarak alınacak. Alınmamış güç puanları şu anki sezon sona erdiğinde altına çevrilecek. Bakın bunu bilmiyordum. Bu uyarı gelmiş. Neyse. Tamam, onları alırız. Şu an yedinci sezonda olduğumuz için iki sezon öncesinin ödülleri veriliyor ya. Tamam, bunu duyduğumuz güzel oldu arkadaşlar. Şu an zaten beni direkt e, gördüğünüz gibi Star Force savaşlarına, Star Savaşları sezonuna attı. Hemen Colt'a verelim abi. Burada başka yok mu? Altın varmış. E, altın varmış. Bir de güç puanı. Tamam, bunu kime verelim abi? Yeni çıkan Bell'e verelim. Yani Mişa'nın hesabında biz çıkarttığımız karakterleri biliyorsunuz ki bayağı iyi karakterler çıkarttık. Arkadaşlar bakın burada bir dakika karakter çıkartma oranlarımıza bir bakalım hemen. Karakter çıkartma oranlarımızda şu an efsanevi savaşçı çıkartma oranımız sıfır nokta sıfır sekiz yüz yirmi beş. Bence efsanevi için gayet iyi ama kutularımız çok az. Şimdi peki ne yapacağız abi burada? Şunu yapacağız. Şimdi Mişa'nın kutuları bu kadar abi. Bakalım burada. Burada bir tane büyük kutu var. Tamam, buradan büyük kutuyu alacağız Mişa'ya. Nerede abi bu büyük kutu? Geçtik mi? Neredesin abi? Bir dakika. Mişa'nın büyük ha burada. Tamam, bunu alacağız abi. Bunun dışında burada da az sayıda bir kutusu var. Buradan bir karakter, bakın sadece bir karakter çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama geçen e, kutu açılımı bayağı şanslıydı. Hatta burada uğurlu gözlüğümüzü bilen arkadaşlarımız bilirler arkadaşlar. Mişa'mızın gözlüğü bu. Uğurlu gözlükle karakter mutlaka çıkartıyoruz yani. Bir kutuda olsa karakter çıkartıyoruz. Bakalım uğur diye aldım. Peki karakter çıkartamazsak ne olacak? Karakter çıkartamazsak Mişa'ya yine geçen sezon olduğu gibi bu sezonda Brawl Pass'ini mecburen alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O yüzden çıkartmaya e, çıkartmamız gerekiyor. Çıkartmaya başlayalım diyelim. Hemen şuradan başlıyorum abi. Hatta dur. Burada bir tane ücretsiz kutumuz var. Ücretsiz kutumuz, hemen bastım.
Çıkar mı? Abi savaş kutularından bana bir şey çıkmıyor.
Bir oynamak lazım. Der ki savaş kutularından bir şey çıkmıyor. Çıkar mısın? Çıkmadı. Yani çıkmadı. Geçenki videoda e, çıkartmışım. Savaş kutularından uzun süredir bir şey çıkmıyor demişim. Açtığım ilk savaş kutusundan gelmiş. Arkadaşlarımız da uyarmışlar beni. Buradaki teklifi de alırız artık ya. Tamam, en azından artık yapacak bir şey yok. Yani Brawl Pass'imizi alacağız abi, ne yapalım. Hemen şuradan baş dur. Uğurlu gözlüğümüzü alalım. Uğurlu gözlüksüz hiçbir şekilde bir şey çıkmaz. Hemen bakıyorum.
elli dört çıkar mı? Bak normalde elli dörde çok fazla çıkma ihtimali yok ama gözlük olunca bir ihtimal çıkabilir. Çıkar mısın? Ya bak sadece bir karakter istiyorum. Bir karakter verirsen beni Brawl Pass alma derdinden kurtarırsın Supercell. Şimdi lütfen bir karakter verirsen gerçekten çok mutlu olurum. Uğurlu gözlüğümüzü alıyoruz. Bakıyoruz, basıyoruz. Geldim abi. Geldi mi? Geldi değil mi? Gelmedi. Nereye geldi? Savaş kutusundan elli altın verdi. Gelir mi hiç? Ama şurada bir tane mega var. Son. Son şansım o benim. Tek atımlık mermim o benim. O yüzden orada bekliyor. Mega'yı en son açacağım. Karakter çıkartıp Brawl Pass alma derdinden kurtulacağım. Basıyorum abi. Gözlüğümü taktım. Baktım. altmış altı. Gözlük de işe yaramadı arkadaş.
Aha, aha Mortis, işte bu gözlüğün gücü. Gözlüğün gücü arkadaşlar bu. Gizemli savaşçı. Yani bu gözlüğü aldığım zaman yayında, canlı yayındaki arkadaşlarımız da biliyorlar. Ben bu gözlüğü ne zaman aldıysam mutlaka karakter çıktı.
Ve beni Brawl Pass alma derdinden kurtardı. Mortis. Mortis. Canımsın Mortis. Canımsın. Teşekkür ediyorum Supercell. Teşekkür ediyorum Supercell. Evet, daha bitti mi? Bitmedi. Daha bitmedi. Yani Mişa'nın hesabı da bayağı bir şanslı hesapmış arkadaş. Her kutu açılımında mutlaka bir karakter çıkıyor yani. Savaş kutusu. Lütfen seninle barışabiliriz savaş kutusu. Bastım savaş kutusu. Bastım, geldi mi? Gelmedi değil mi? Gelmedi. Gel on beş altın gelmedi abi. Gelmedi. Tüh. Neyse ya, devam devam. Sonda tek atımlık bir mermimiz, mega kutumuz var. Altını almayacağım. Hadi bir tane daha bakın. on bir kutum olmuş oluyor. on kutum açmış oluyorum. Kaç kutu açtım bilmiyorum ama. Hadi geldim abi. kırk altı. Abi bak, altın kırk yazıyorsa, altın kırk yazıyorsa bir ihtimal bir şey gelme olasılığı var. Bence geldi. Geldim abi. Lütfen gelsin. Gözlüğün sayesinde gelsin. Gelmedi. Neyse, Mortis'i çıkarttırdı bize gözlük. Sıkıntı yok. Evet, şu an bir savaş kutusu daha. Bir savaş kutusu daha. Bakıyorum abi. Bakıyorum. Bakıyorum. Bastım, ne geldi? Bakamıyorum. iki geldi. Yok. Çık doksan iki altın vermiş abi. Gelir mi? Savaş kutusu. Seninle hala bir barışma şansımız olabilir. Bak seninle küsüz uzun zamandır. O yüzden bana şuradan bir tane Leon ver. Barışalım gitsin be. Barışalım gitsin be. Ne barışacağım seninle ya. Ne barışacağım seninle ya. Sen bana ne verdin ki uzun süredir. Evet, son iki kutumuz. Arkadaşlar. Arkadaşlar son iki kutumuz. Evet. Uğurlu gözlük. Pardon, özür dilerim. Uğurlu gözlük. Uğurlu gözlük sayesinde bu iki kutudan normalde Brawl Pass alma derdinden kurtulduk arkadaşlar. Ama bu iki kutudan Bir tane çıkartacağıma eminim. Yani bir Mortis çıkarttık, bir tane daha çıkartacağıma eminim. Bu arada şu an zaten artık Brawl Pass derdinden kurtulduk ama yine Misha ile bir kutu açılımı isterseniz bu videoya bir tane like atmayı unutmayın. Misha'ya yine bir Brawl Pass alıp kutuların hepsini açalım arkadaşlar. Uğurlu gözlükte. Zaten bu gözlükte herhalde bitirir savaşçıları bastım. Bak. Pardon, elim mikrofona çarptı yine. Bakın şimdi bu gözlük orada ne çıkacağını gösteriyor abi. Hemen bakıyorum. Şöyle kontrol ediyorum. Evet. Karakter geliyor abi buradan. Ne geliyor? Abi yanlış görmüşüz bu kez herhalde. Evet, bu kez olmadı. Evet. Şimdi Mega'ya geliyoruz. Biliyorsunuz ki canlı yayında biz bir kutu açılımı yaptık. Bu kutu açılımında bu gözlüğü kullanarak şöyle bir mega kutuya bastığımız zaman bu gözlük, uğurlu gözlük sayesinde yedi yazdırdık. yedi yazdırdık arkadaşlar. Evet. Şu an bakıyorum. Bakıyorum bu kez kaç yazacak? Kaç yazacağını gösteren gözlük. Evet, baktım altı. altı yazıyor arkadaşlar. Bakıyorum altı yazdı mı?
Neyse, sonuçta Mortis çıkarttırdım bize. Sağlık olsun.
Mortis'i çıkarttırdık. Ama senin uğrunu bugün bir kez daha görmüş olduk arkadaşlar. Evet. Evet, bugün baktık bir tane Mortis. Kısa günün karı Mortis'i çıkarttık. Başka kutumuz var mı? Yok. Hemen şuradan bakıyorum. Yani evet, dediğim gibi arkadaşlar Misha'nın hesabı olduğu için eğer bir Misha ile daha kutu açılımı isterseniz, eğer bir Misha ile daha değil, bir Misha ile, Misha ile bir kutu açılımı daha isterseniz sizin için yine Misha ile bir video çekebiliriz. Çünkü yani Brawl Pass'i alıp buradaki görevleri yapıp yine şanslı bir kutu açılımı yapabiliriz. Şimdi eksik savaşçılarımız kimlermiş? Bakalım. Kupa yollarını şu an için zaten e, kupa kasmadan alamıyoruz. Piper, Pamphre, abi destansıların çoğu eksikmiş be. Destansıların çoğu eksik. Bakalım başka ne var elimizde karakter. Şu an en az kupadan bir başlayalım biz. En az kupada. Ne var abi elimizde? Rico var, Nani var, Mortis var. Daha hiç kasamamışız. Bak bunlar Rico, Nani, Mortis. Mortis bugün çıktı. Lou geçtiğimiz e, kutu açılımında çıktı. Daha sonra Max'i çıkarttı. Kedim Misha bizzat kendi patileriyle basarak Max'i çıkarttırdı. O videoyu da izlemediyseniz mutlaka gidin izleyin arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Yani bence yine e, kaç tane kutu açtık ya biz, bakalım mı bir daha? Şimdi burada bir açtık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane de kupa yolundan açtık on. Abi on kutuda bir tane Mortis bence gayet şanslı. Ki geçtiğimiz dedim ya kutu açılımında bayağı oldukça şanslı bir kutu açılımı geçirdik biz. Onun üzerine bu gözlükle yine bir tane daha karakter çıkarttık. Bakalım bu gözlüğün uğru daha nereye kadar devam edecek arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Beni buraya kadar izleyen bütün kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.